İstanbul'a ağır bedelleri ödetmeye kimsenin hakkı olamaz. Depreme hazırlık için kullanılması gereken bütçeleri depremde yaşanacak sorunları daha çok ağırlaştıracak, kendisi başlı başına bir sorun kaynağı olacak olan bir beton kanalı harcamak akılla açıklanabilecek bir durum asla değildir. Bu umursamazlık, bu çıkarcılık, bu para gözlülük vicdanla açıklanacak bir durum değildir. Burada bana laf yetiştirmeye çalışan sevgili hemşerilerimize, evlerinde bulunan çocuk ve gençlere bunu sormasını öneriyorum. %85-90 oyla sizi iktidardan düşürürler. Vallahi düşürürler. Dolayısıyla Kanal İstanbul hayalinden derhal vazgeçilmelidir. Ne kadar büyük olursa olsun hiçbir inşaat, hiçbir gayrimenkul projesi, gözü emlakçılıkla savrulmuş olan bir anlayış İstanbul'a fayda vermez, derin bir zarar verir. İstanbullulardan değerli değildir. Olamaz da. O bakımdan zaten İstanbullular bu anlayışı ve bu kararı reddettiği için tarihi bir farkla bir önceki yönetimi görevden almıştır.